Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Asel'le yemek yapacağız. Bebeğini doyuracağız. Hadi bakalım anneciğim. İlk baştan bebeğimize ne vereceksin anne? Evet. İlk baştan bence bir su verelim Asel. Sonra mama yapalım. Hadi bakalım anneciğim, mama yap bakalım bebeğe. Asel, burada da mutfak malzemelerimiz var değil mi anneciğim? Bak burada havuç var. Bisküvi var. Hadi annem, burada da yapabilirsin. İlk baştan su ver istersen bebeğine. Hmm. Anneciğim kaşık al oradan. Yumurta da pişirebilirsin anneciğim. Anneciğim tavada yumurta yapalım istersen. Bak ben yapayım mı? Al sen pişir bakalım ocakta. Güzel yemek yap, sonra bebeğine ver. Bebeğin çok acıkmış. Değil mi? Evet, pişiyor mu anneciğim? Ay bak bebek çok acıkmış. Ay sen çok acıktım. Bana yemek yapar mısın? Hadi bakalım mama yap annem, ona ver bakalım. Evet anneciğim. Mama yapıyorsun. Hadi bakalım bebek. Evet annem. Yalnız ocağı çok doldurmadın mı Asel? Bence çok doldurdun anneciğim ocağı. Havuç versene bebeğin, havuç yesin. Havuç çok sağlıklı değil mi anneciğim? Havuç yerse çok güzel görür. Değil mi? Aa. Annem. Asel, bana havuç verir misin? Hadi verelim annem havuç. Al bakalım bebek. Hmm.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne.
O da köfteymiş annem. Asel, havuç çok güzel Asel. Havuç yiyormuş annem. Çok beğenmiş.
Anne.
Aa, üzüm. Üzüm de mi verelim anne? Üzüm de çok sağlıklı değil mi anneciğim? Üzüm de yesin. Al bakalım.
Anne. Anne.
Al bakalım. Havuç da yesin. Üzüm de yesin.
Anne.
He, şimdi üzüm yiyor anneciğim bebeğin. Asel, üzüm de çok güzel Asel. Çok beğendim. Çok beğenmiş anneciğim. Ama onunla, onun da pişireceğim mi anneciğim? Tamam anneciğim. Asel, süt yapar mısın bebeğine? Süt istiyor anneciğim. Biberonuna koy sütü.
Evet annem. Asel şu an ne yapıyor acaba? Evet, ocağını açıyor. Evet anneciğim, karıştır istersen, bir de yanmasın. Asel, bana su verir misin? Su istiyor anneciğim. Of, yoruldun mu? Evet, su ver annem bebeğine. Hadi bakalım su.
Anne.
Ben mi vereyim anneciğim? Evet, verelim.
Anne anne.
Ben mi içeyim? Tamam, ben içeyim annem. Hmm, eline sağlık anneciğim. Çok güzel olmuş. Hmm.
Anne.
Ay, onu da mı içeyim? Hmm.
Mama.
Çok güzel annem.
Bak.
Evet, harika.
Bak.
Bebek doydu mu anneciğim?
Nasıl bak.
Bence doydu. Çok teşekkür ederim Asel. Eline sağlık.